Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Bildiğiniz gibi üzüntülü günlerden geçiyoruz. Ülkemizin doğusunda çok büyük bir deprem meydana geldi. Çok üzücü bir durum. Okullarımız tatil. Bu arada verimli vakit geçirmek için basit bir yemek yapmayı düşündüm. Yapımı kolay, az malzemeli mercimek köftesi yapacağım. Herkese şimdiden afiyet olsun. Bir baş büyük soğanı doğradık. Şimdi zeytinyağı atıyoruz. Soğanımız kavruldu. Şimdi domates ve biber salçalarımızı ve baharatlarımızı ekliyoruz. Daha önce demlendirdiğimiz bulgur ve mercimek karışımımıza sosumuzu dökeceğiz. Şimdi bunu güzelce karıştıracağız. Şimdi yeşilliklerimizi döküyoruz. Bunu güzelce yoğuracağız. Marulla servis edeceğiz. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki yemekte görüşmek üzere. Hoşça kalın.